Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Seçimlerin ülkemize, ilçemize güzellikler katması temennisini de bulunuyor. Değerli hemşehrilerim, biz biriz, beraberiz, beraber yürüyeceğiz. Biz mazlumların ahını korumaya geliyoruz. Zalimin karşısında dik durmaya devam edin. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.
Eleşkirt seninle gurur duyuyor.
Sağ olun. Teşekkürler.
Eleşkirt seninle gurur duyuyor.
Teşekkür.
Eleşkirt seninle gurur duyuyor.
Ben de sizinle gurur duyuyorum. Sağ olun. Değerli hemşehrilerim, benim burada projelerim halka arz edildi. İşte ekibim, işte projelerim derken belediye meclis üyelerimle, il genel meclisi arkadaşlarımla sizlere, sizlerin emrinizde olmakta gurur duyarak hizmetler yapmaya sunacağız. Saadet Partisi'ne sizlerin temayülleriyle, işaretlerinizle, sizlerin bize desteklerinizle bu yola çıktık. Sağ olsun, var olsunlar. Eleşkirt'te gönül veren bütün dostlarım, Eleşkirt'i tekrar bir yıkıma sebebiyet vermemek için zihniyeti belli olanlar, geçmişi belli olanların tekrar buraya, tekrar buraya, tekrar kara bulutlar getirmelerine müsaade etmemek üzere birleştik. Biz bu birleşmeyi sandıkta arkadaşlarım, beyler, büyüklerim, devlet dairelerine 3000 kadrodan bahsediyorlar. Devlet dairelerine kadro alımı 12 seneden beri merkezi sistemle alınıyor. Üniversite mezunları, lise mezunları sınavlara giriliyor. KPSS denilen bir sınavlar neticesinde atamalar yapılıyor. Hala <clears throat> başka üreten ve malzemesi, siyasi malzemesi olmayan kişilerin palavra edebiyatına son verin. Ben belediye başkanı seçilirsem, Allah nasip ederse, sizler takdir ederseniz, benim yanımda, yöremde bana emir veren, ailemden olsun, ailemin dışında olsun kimseler olmayacaktır. Benim yanımda, benim yöremde, benim ailemde kimse belediyeyi işgal etmeyecektir. Rahatsız edilmeyelim. Evinizde rahatsız etmeyelim sizi. Gece yarıları saat 10'da kapılarınızı çalarak, sizin uykularınızı bölerek, birçoğunuzun ev hali malumunuz. Biz de sizin gibi aynı halde yaşayan insanlarız. Sizinle konuşurken çoluk çocuğumuz soğuk odada bekletiliyor. Buyursunlar, buyursunlar. Okullarımızın salonları mevcuttur. Moderatör sistemiyle bunların masraflarını ben karşılayacağım. Eleşkirt'le ilgili projeler Herkes gelsin, halkı davet edelim, bu temsilden kurtulalım. Bu rahatsız edilmeden kurtulalım. Biz de ziyaret etmekten, sizler de rahatsız etmekten kurtulalım.
Varım!
Değerli hemşehrilerim. Onlar da şimdi geliyorlar. Kamil Bey buyurun. Hoş geldin. Değerli hemşehrilerim, Kamil Bey'i biliyorsunuz. Öztürk ailesine, Abdülmecit Bey'in torunudur. İlçemize, mitingimize şeref verdiler. Biz hoş geldiniz.
Değerli kardeşlerim, ben köylerle ilgili eğitim, sağlık, köy desteği ilgili projelerimiz vardır. Bunları mitingimizde ayın 26'sında halkımıza açıklayacağız. Ben sözü fazla uzatmayacağım. Bize destek verin, bize inanın. Biz Eleşkirt'imize, şirin ilçemize, güzel beldemize hizmet etmeye talibiz. Biz değil, ben değil, biz diyeceğiz. Hep beraber hizmet edeceğiz. Bize destek verin. Biz inanıyoruz, güveniyoruz. 30 Mart'ta Eleşkirt halkı kararını şimdiden vermiştir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.
Evet.